Gel nereye? Hayır arkadaşlar, Luna Park demiş.
Ben tutayım.
Luna Park demiş.
Değil misin? Nereye gelir misin? Hayır hayır.
Luna Park, bence de Luna Park. Sen ne istiyorsun? Ama ona yazık. Sen ne istiyorsun? Arkadaşlar Defne atlı karınca istedi ama bakın Luna Park'ta atlı karınca var. O yüzden Luna Park'a gidiyoruz. Koşun. Koşun.
Anne.
Ne oldu? Gel gel. Gel kucağıma. Buna bakarken diğeri gidiyor arkadaşlar. Elini ver. Hangisine bakacağımı şaşırdım. Bir şey diyeceğim, çok yoruldum ben. Arkadaşlar size çok kötü bir haberim var. Luna Park kapalıymış. Öykü de kucağımda uyudu. Defne de yanımda. Sen niye uyumadın?
Uykum yok.
Uykun yok mu? Ama Öykü uyudu. Öykü hep öğle uykusu. İlla Öykü böyle bir saat bir uyuyup tüm enerjisini alıp sonra böyle kalkıp daha çok yaramazlık yapmak için uyuyor Defne. Baksana. İyi geceler bebeğim benim. Öykü bebek ya. Büyümüyor. Öykü bir türlü büyümüyor. Bu arada Öykü emzik emmiyor. Bakın hala. Ama Defne emziği bırakmış değil mi? Sen artık emzik emmiyorsun değil mi?
Evet ama o
Evet, 3,5 yaşındasınız zaten, artık emmeyin yani. Öykü de bıraksın. Söyle Öykü'ye.
5 minutes later.
Eve geldik. Öykü'nün ateşi var. Hemen yatıracağım onu. Hastalandı ya. Işığı açar mısınız? Yatağımızı açalım bakalım. Prenses yatağımızı. Hoppa hoppa hoppa. Arkadaşlar. Neyin var kızım? Güzelim. Arkadaşlar çok ateşi var. Ben nerede hata yaptım? Ben iyi annelik yapamadım mı şimdi? <gasps> Yanıyorsun Öykü. Ceketini çıkar. Ceketini çıkar. Ateşini geçirmemiz lazım Defne Öykü'nün. Gel sana bakayım, sen iyisin değil mi? Senin ateşin yok değil mi? Hiç ateş yok Defne iyi ama Öykü'yü hasta yaptık arkadaşlar. Anneliğimden -1 puan. Kilotlu çorabımızı bence çıkaralım. Çünkü ateşimiz var Öykücüğüm. Üstümüzü de örtmüyoruz, tamam mı? Hem ilaç hem de başına böyle su koyalım ki ateşi geçsin.
Anne.
Efendim anne. Efendim anne. İlaç da vereceğim. Buraya bir tane bez koyacağım böyle ateşini alsın diye, olur mu? Burada 5 dakika dur, hemen geliyorum, tamam mı?
A few minutes later.
Güzelim, ateş düşürücü getirdim. Kalk bakalım. Çok güzel. En sevdiğin ilaçtan pembe şurup. Niye hastalandı arkadaşlar? İyi ki bu arada Luna Park kapalıymış. Ben ateşi olduğunu hiç fark etmedim. Suyumuz da geldi. Kalk bakalım. En sevdiğin ilaçtan bak. Pembe. Ben bunu çok seviyorum ya. Çok güzel bir ilaç. Az koydum. Biraz daha koyacağım. Şimdi su bekle.